Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güne başladık. Gene beraber başladık. Video çekmeden artık duramıyorum. Şimdi sizlerle birlikte canım Nutella'lı tost çekti. Nutella'lı tost çekti canım. O yüzden Nutella tost yapıyoruz. Nutella tost nasıl oluyor derseniz şöyle oluyor. Bunu yiyenler de vardır diye düşünüyorum. Hemen göstereceğim de nereye koyacağım bu şeyi. Telefonu bir dakika, ben bir şey bulup geliyorum. Buldum. Buna koyacağım. Telefonu. Şuraya geçelim. Çatal alacağım. Evet, şimdi şunu çekelim şuradan. Biraz, ha. Şimdi tost, Nutella tost nasıl yapılıyor diye sorarsanız şuradan ne olacak? Bir tost ekmeği alıyoruz. Bir tane tost ekmeği aldık. Nutella'mız, Nutella değil de bu başka bir şey. Ne oluyor be? Alıyoruz. Ekmeğimize bir güzel sürüyoruz. Acıktım çünkü. Bulem de bağırdığı için annem uyandı bu arada. Ben saat 7'de kalktım. 7.30'da, 7.30, 7 falan. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyordun sen. Arkadaşlar bu arada eğer annem çekerse YouTube'a atarım. Mezuniyette rüya dansını, dansı yoksa işte rüyayı, dansı var aslında birazcık var. Biz rüyayı oradakinin aynısını mezuniyette yapacağız. Arayı yapacağız. KTS yapacağız. KTS yapmayacağız pardon. Araya yapacağız. Snap yapacağız. Snap yapacağız. Öyle bütün şeylerini yapacağız yani. Bay bay.